Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
O Kız dizisi yönetmenliğini Özlem Günhan'ın üstlendiği, senaryosunu Sırma Yanık'ın kaleme aldığı, ilk bölümü 21 Eylül 2022 tarihinde yayınlanan dram türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizinin başrollerinde Erkan Petekkaya, Sezin Akbaşoğulları, Cengiz Orhonlu ve Dilin Döğer paylaşmaktadır. Biz de dizideki oyuncuların gerçek hayattaki sevgili ve eşlerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Orhan Kılıç dizide Fevzi'ye hayat vermektedir. 19 Ekim 1974 yılında Berlin'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 47 yaşındadır. Türk ve Alman yapımı birçok projede yer almıştır. 2006-2007 yılları arasında Kanal D'de yayınlanan Sağır Oda dizisinde Aras Dağlı karakteriyle başrol üstlenmiş ve geniş bir kitle tarafından tanınmıştır. Bunun dışında Azize, Diriliş Ertuğrul, Tanıklar, Diğer Yarım, Böyle Bitmesin gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu 2010 yılından beri Sema Eren'le evlidir. Ahmet Mekin dizide İsmail'e hayat vermektedir. 6 Ağustos 1932 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 90 yaşındadır. 1957 yılında Mahşere Kadar filmiyle sinemaya geçmiştir. Zaman zaman tiyatroya dönerek 200'e yakın filmde oynamıştır. Önemli filmler arasında Halit Ferik'in Gurbet Kuşları, Atıf Yılmaz'ın Selvi Boylum Al Yazmalım, Feyzi Tuna'nın Seni Kalbime Gömdü gibi yapımları vardır. Günümüzde ise Kimse Bilmez, Bir Türk Masalı, Karanlıktaki Melekler, Arkadaşlar İyidir, Filinta, Bizim Hikaye gibi yapımlarda oynamıştır. Başarılı oyuncu halen Şükran Sabuncu ile evlidir. Zeynep isminde bir kızları bulunmaktadır. Sezin Akbaşoğulları dizide Sitare'ye hayat vermektedir. 22 Nisan 1981 yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 41 yaşındadır. Oyunculuk yaşamına lise tiyatro ekibiyle oynadıkları Yine Başladılar Şarkılarına adlı oyunla başlamıştır. Bilkent Üniversitesi Tiyatro bölümünden mezun olmuştur. İlk çıkışını Beyaz Gelincik dizisindeki Ceren Aslanbaş karakteriyle yakalamıştır. Bunun dışında Üç Kuruş, Uyanış Büyük Selçuklu, 10.000 Adım, Kırmızı Oda, Ağlama Anne, Babamın Günahları, Ufak Tefek Cinayetler, Fi, Cesur ve Güzel, Hatırla Gönül, Racon Ailem İçin, Ah Neriman, Behzat Ç., Sen de Gitme, Eylül gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Şu anda ise kendisi Özgür Mumcu ile birliktedir.
Dilin Döğer dizide Zeynep'e hayat vermektedir. 22 Şubat 1995 tarihinde Diyarbakır'da dünyaya gelmiştir. İlköğretim eğitimini Mersin'de tamamlamıştır. Ardından ailesiyle Ankara'ya yerleşmiştir. Hacettepe Üniversitesi İngiliz Dil Bilimi bölümünden mezun olmuştur. Oyunculuğunun yanında ayrıca dans, müzik, resim, bale, opera ve şan dersleri almıştır. Daha önce reklam filmleriyle oynamış, ilk kez Ex Aşkım dizisinde Afife karakterini canlandırmıştır. Ece Efe, dizide İpek'e hayat vermektedir. 1 Ocak 1998 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Sosyal medya fenomeni ve oyuncu olarak tanınmaktadır. Oyunculuk kariyerine reklam filmleriyle başlamıştır. İlk kez 2022 yılında Coin isimli sinema filminde oynamıştır. Bu filmde Gizem karakterini canlandırmıştır. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Şu anda ise Sarp Palaur'la birliktedir. Erkan Petekkaya dizide Kadir'e hayat vermektedir. 11 Aralık 1970 yılında Elazığ'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 51 yaşındadır. Aslen Diyarbakırlıdır. Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. 1998 yılında Güzel Günler dizisiyle oyunculuğa adım atmıştır. 99 yılında Aynalı Tahir adlı dizi için kamera karşısına geçmiştir. Bu karakterle ünlenmiştir. 2005-2007 yılları arasında ATV'de ekranlara gelen Beyaz Gelincik adlı televizyon dizisinde Adanalı zengin bir ailenin yöneticisi olan büyük oğlu Ömer'i canlandırmıştır. Bunun dışında Hanımın Çiftliği, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Dila Hanım, Benim Hala Umudum Var, Serseri, Paramparça, Kayıt Dışı, Vurgun, Gel Dese Aşk, Kırmızı Oda, Sana Söz, Doğduğun Ev Kaderindir, Güzel Günler gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu 2003 yılından beri Didem Petekkaya ile evlidir. Cem Cano isminde bir oğulları bulunmaktadır. Asiye Dinçsoy dizide Türkan'a hayat vermektedir. 22 Mart 1979 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 43 yaşındadır. Yeditepe Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunudur. 2016 yılında Toz Bezi filmindeki Nesrin rolüyle 35. İstanbul Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü kazanmıştır. Bunların dışında Recep İvedik, Şimdi Onlar Düşünsün, Zümrüdü Anka, Kırmızı Oda, Güldür Güldür Show, 700, Fırtına, Toz Bezi, Eski Köye Yeni Adet, Gönül gibi yapımlarda da oynamıştır. Ayrıca 2009 yılında Adana Altın Koza Film Festivali'nde Hayatın Tuzu filmindeki Meryem rolüyle umut veren en iyi genç kadın oyuncu ödülünü kazanmıştır. Asiye Dinçsoy daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Melih Selçuk dizide Salih'e hayat vermektedir. 2 Şubat 1984 yılında Mardin'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 38 yaşındadır. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümü mezunu olan Selçuk, üniversite yıllarında gördüğü bir ilana başvurması sonucu oyunculuk kariyerine başlamıştır.
Semih Kaplanoğlu'nun Süt isimli filmiyle sinema dünyasına adım atan Selçuk, 16. Adana Altın Koza Film Festivali'nde umut veren genç erkek oyuncu ödülünü almıştır. Bunun dışında Kasaba, Adını Feriha Koydum, Pis Yedili, Onun Hikayesi, Adana İşi, Cenaze İşleri gibi birçok dizi ve filmlerde yer almıştır. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Cengiz Orhonlu, dizide Ozan'a hayat vermektedir. 1994 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 28 yaşında olan genç oyuncu tiyatro sahnelerinden birçok oyuna sahneye yer almıştır. Cengiz Orhonlu özellikle son dönemde Kelebekler Özgürdür, Ufak Tefek Yaşamlar ve Paket Servis oyunlarında yer almıştır. Kamuran Akkor'un da torunudur. İlk orta ve lise öğreniminin ardından Güzel Sanatlar Fakültesinden mezun olmuştur. Tiyatroya ışık asistanı olarak başlamıştır. Zaman içinde ışık tasarımcısı olarak görev yapmıştır. Birçok tiyatro oyununda ışık tasarımcısı olarak yer almıştır. Zamanla sahnede oyunculuk performansı göstermeye başlamıştır. Çok sayıda tiyatro oyununda oynamıştır. Ekran karşısında oyunculuk yapmaya başlaması ise 2013 yapımı sinema filmiyle gerçekleşmiştir. Ardından 2019 yılında Arka Sokaklar dizisinde oynamıştır. Şu anda ise O Kız dizisinde oynamaktadır. Dizide Ozan karakterine hayat vermektedir. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Dizideki en sevdiğiniz karakteri yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.